Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Xiaomi Mi 11'in incelemesini yaptık. Ve özellikle Snapdragon 888 ile gelen ilk cihaz olması fazlasıyla ilgi göstermemizi sağlamıştı. Ben de dedim ki Snapdragon 888'in 865'ten, hatta daha da geriye gittiğimizde 855'ten, 845'ten, 835'ten ne gibi farkı var? Daha önce orta seviye işlemciler için yaptığım o işlemci kıyaslamanın bir benzerini bu sefer yeni nesil 800 serisiyle beraber yapmak istedim. Yani birazdan göreceğiniz videoda AnTuTu, 3D Mark, PC Mark, Geekbench gibi testlerin yapıldığını ve Snapdragon'un son 5 yıldaki 800 serisinin sonuçlarını göreceksiniz. Sony Xperia XZ1'den Xiaomi Mi 11'e kadar oldukça geniş bir skalada sonuçlar göreceksiniz. Ancak testleri yaptığımda belli başlı ufak tefek sıkıntılar oldu. Onları baştan sizlere açıklamak istiyorum. Meizu 16. İlk AnTuTu testinde niyeyse sorun veremedi. Sonlarda bir takıldı. İkinci testte sonuç verdi. Onu göreceksiniz. 3D Mark'ta da Snapdragon 860 ve 888 kendiniz de denediğinizde göreceksiniz. Slingshot Extreme için artık üst seviye işlemciler olduğu için maxed out, yani aşırı puan, hani oradaki maksimum puanı aldıkları ve onun da üzerinde performans verdiklerini gösteriyor. O yüzden Slingshot Extreme'de 865 ve 888 olmadan eski nesil Snapdragon versiyonlarını göreceksiniz. Wildlife'da ise, ki yeni eklendi biliyorsunuz 3D marka, orada da sadece 865 ile 888'in sonuçlarını göreceksiniz. Çünkü bu eski işlemcilerde desteklememesinden ziyade oradaki Android versiyonları, eski cihazların Android versiyonları maalesef ki Wildlife'ı desteklemiyor. Ve son olarak Geekbench'te de niyeyse LG G8s vardı bizim elimizde 855'li bir cihaz olması adına. LG G8s bu testte internet bağlantısını kesmemizi istiyor benchmark yaptığımızda, ama Geekbench'te sonucu dedike etmek için de internet bağlantısı istediğinden Geekbench'te de G8s'te sonuç alamadık. Yani bazı testlerde bazı cihazlar bizlere sonuç veremedi ama sonuçta genel hatlarıyla ne gibi bir artış var, farklı farklı testlerde ne gibi sonuçlar var göreceksiniz. Sıralamak gerekirse son kez Xiaomi Mi 11, Mi 10, LG G8s, Meizu 16. ve Sony Xperia XZ1 olacak şekilde ürünlerimiz sıralanıyor. Gelin isterseniz artık lafı fazla uzatmadan testimize ve bu Snapdragon ailesinin 800 serisindeki gelişimine hep beraber bakalım.